Block Brothers'tan hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert. Bugün Overwatch'un 4. bölümüyle karşınızdayız. Eğer daha fazla Overwatch videosunun gelmesini istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve hemen başlayalım. Nerede mouse? Evet. Oyunun sesi biraz kısık. Benim sesimi bastırmasın diye biraz kıstım. Evet, izleyelim. Kaçıncı el? İkinci roundmuş. Bugün farklı bir map'te izliyoruz. Cache map'i. Şimdi teröristler A'ya doğru gitmişler. Şüphelimiz şu anda adamların olduğu bölgeye doğru gidiyor. Sanki daha çıkmadan taramaya başladı ama o adam da gördü gerçi. Tamam, onu ben de gördüm. Sanki daha o. İlk adamı daha çıkmadan taramaya başladı gibi gördüm ben. Yani iyi bir prefire attı. Bu arada arkadaşlar kanalın adını değişmeyi düşünüyoruz. O yüzden çok sık video atamıyoruz. Yani kanalla ilgili bir düzenleme söz konusu. Kanalımızın adını değiştirdikten sonra daha sık videolar gelecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Suspect bekliyor, bir şey yaptı. Hileyi mi kapattı, açtı mı, ne yaptı, bir şey yaptı ama. Mavi lekeler. Yine teröristlerimiz A'ya gitmeye çalışıyor. Az önce normal bir öldürme şekli yaptı. Bu elde bir sıkıntı yoktu. Şu şüphelimizin yanına bir gelseler anlayacağız nasıl olduğunu da. Suspect AWP aldı. Yep. <laughs> Yep. Aha, B'ye geliyorlar. B'ye geliyorlar. Suspect normal izliyor, evet. AWP ile normal bir şekilde izliyor. Soldan ses geliyor, ben duydum. Bak bunu ben beklemezdim mesela. Neyine güvenip oraya AWP ile gittin ki? Ve direkt adamın üstüne baktın yani. Nereye bak ya şu an, yani saçma sapan bir oynayış sergiliyor şu an. Hani kendine güveniyor gibi. Orada olduğunu biliyor zaten adam, tamam. Bunu öldürmesinde bir sıkıntı olmayacak sanırım. Bomba burada diye şey yapıyorlar galiba. İnfolaşıyorlar.
Tamam, buna da çok. Biraz hızlandırayım. 4x. Bu sefer teröristlerimiz A gidiyorlar. Suspect'lik bir sıkıntı yok şu an. A gidiyorlar. Burada yavaşlattım. Bir şey yoktu bunda. Yani ben o sadece ilk round'dan biraz şüpheciyim. Bunda görüş olabilir diye düşünüyorum. O ilk round. Tamam yani. Şu anlık başka bir şey görmedim çünkü teröristler sürekli A zorluyor. Bu suspect'imiz B'ye gidiyor. Ve oto almış. Biraz hızlandırmayı şey yapayım, yükselteyim. Burada yavaşlatayım. Şimdi hepsini arkalayacak otoyla. Tamam, bunda da bir şey yoktu. Sadece görüş vardı sanırım bunda ya. Öldü zaten, bunda bir şey var diyemezdim. Öldü. Hadi be. Bitsin artık round. 4x alalım yine. Yani B geldi. Bir kişi B geldi. Abi daha çıkmadan vuruyor ya. İyi bir prefire yapıyor yani. Bence izliyor. Yok abi ya. Direkt daha çıkmadan taramaya başlıyor. Teröristlerden bir kişi kaldı. O da yavaş yavaş geliyor buraya. Bak oradan geleceğini nereden biliyorsun? Çaktırmıyor. Saklamaya çalışıyor. Ama başaramadı bence. <laughs> Yani ben anladım bunda görüş olduğunu. Yine B'ye geldiler. Ah, ne oldu? Ne oluyor? Bir şey oldu ha.
Hala orada olduğunu biliyordur büyük ihtimal infolaşıyorlarsa. Tamam, bomba düştü zaten. Zebra'daymış bomba. Lan şansına tek yemedi ha. 360 no scope denemeleri. Ama kimse yok tabii. Havaya 360 no scope yapıyor. Şimdi terörist gidip bombayı kurarsa acayip bir fail olur. Diyecektim, öldü zaten. Arkadaşlar bence bu adamda görüş olduğunu düşünüyorum. Yani benim görüşüm öyle. Eğer siz farklı düşünüyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Overwatch videolarını istiyorsanız kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. Bugünlük Overwatch 4. bölümünden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Friendly friendly gel. Fuck you. İşte kaçan kovalı.
Aslında CS'de öyle bir şey olacak ki. Oo, oy. Abi görüş var bunda ya. Görüş, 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 görüş. Görüş var.